Keşke benim kızıma 20 tane kurşun sıksaydı, kurşunla öldürülseydi. Ya bu acı bir şey değil mi? Yani artık ölümü seçer hale geldik ya. İşkenceyle değil de ölümü seçer hale geldik. Yani biz o şeye geldik. Hepsini de es geçtim. O yakma olayı ben unutabilirim. Caniyi unutabilirim. İnan ki bu hakimlerin verdiği kararı asla unutmayacağım. Unutmayacağım. Ticarethaneye çevirmişler.
Yani öyle demeyin.
Bütün kamu kuruluş, evet.
Şöyle.
Gerçekten rüşvetin belgesi olmaz. Bütün kamuoyu tarafından bilinen bir olay. Benim kızım diri diri yakılıyor. Varile konuluyor, üstüne beton dökülüyor, götürüp dereye atılıyor. Eğer Yargıtay buna canica, canavarca hisle demiyorsa tabii ki ben derim. Ben niye demeyeyim? Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Benim verdiğim vergiyle orada oturuyor, maaşını alıyor. En azından benim başıma bir şey geldiği zaman tek güvendiğim yer o makam. Ben ona da güvenemezsem ben ne yapacağım? Nasıl yaşayacağım ben Türkiye'de?
Sıddık Bey, avukatınız Doktor Rezan Epözdemir de şimdi hattımızda. Bir sakinleşin, birazcık su için. Anlıyorum sizin ıstırabınızı. Gerçekten ben de bir evlat sahibi olarak yani çok sinirliyim ve üzgünüm. Hoş geldiniz Rezan Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Şimdi Sıddık Bey'in şu cümlesiyle başlayalım. Lütfen bize açıklayın. Canavarca hisle öldürmekle ne kastediliyor da Pınar'ın cinayetini buraya koyamıyor acaba?
Aslında Türk Ceza Kanunu 82. maddesinde bu kasten öldürmenin nitelikli hali olarak 82.1b'de düzenlenmiş. Kanunun gerekçesinde de bir kimsenin diri diri yakılması canavarca hisle öldürmenin en temel örneği olarak yazılmış. Yani aslında kanun koyucunun gerekçesinde yazdığı ve olay tam anlamıyla somutta gerçekleşmiş. Zaten canavarca hisle öldürmenin en tipik örneği bir kimsenin diri diri yakılmasıdır. Canavarca histen kasıt ceza doktrinine göre acıma hissi olmaksızın öldürmedir.
Hı hı.
Dosyada Adli Tıp Kurumu'nun raporuna göre Maktule Pınar Gültekin ya henüz yaşarken diri diri yakılmış ve katledilmiştir. Hunharca, vahşice, insanın insan olma vasfına aykırı bir şekilde katledilmiştir. Hatta önce boğmaya çalışmış sanık maktuleyi, sonra cenin pozisyonunda bir varilin içerisine koymuş 1.78 boyunda olmasına rağmen daha sonra odunla yakmaya çalışmış, evin içinde yapamayınca bahçeye almış, benzin istasyonundan benzin almış, Henüz yaşarken adli tıp raporuna göre canlı canlı yakmış, üzerine beton döküp palet yardımıyla nehre atmış. Yani bu eğer canavarca hisle öldürme değilse, canavarca hisle öldürme nedir? Bu örnek dahi hepimizin içini acıtan, dosyanın vekili olarak ben dahil olmak üzere kamu vicdanını rahatsız eden, bu insanın insan olma vasfına aykırı canice cinayette siz canavarca his yok diyorsanız nerede vardır? Haksız tahrik indirimi uygulanırsa canavarca his olmazmış. Böyle bir temel iddia var. Yani burada tam tersi Yargıtay'ın yerleşmiş, kemikleşmiş müstekil içtihatlarına göre ortada bir canavarca hisle öldürme varsa haksız tahrik indirimi uygulanmaz. Hem bir cezanın hem Ceza Genel Kurulu'nun yerleşmiş, kemikleşmiş müstekil içtihatları böyle. Ne oldu da 3'e 2 içtihat değişti? Şimdi karar yine UYAP'a yüklenmiş. Önümde başkan vekiliyle bir üye muhalif kalmış. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası onansın demiş başkan vekiliyle üye.
Hı hı.
Ama diğer 3 üye 3'e 2 şeklinde ilginç bir şekilde hem haksız tahrik uygulanmalı ki kadına şiddet ve kadın cinayetlerinin Türk yargısındaki kronik problemidir. Biraz önce Sıddık Bey de söyledi. Bütün sanıklar faydalanmak istediği bir kurum. Ezberlenmiş, kurgulanmış ifadelerle, cezayı minimize etmeye yönelik ifadelerle, önceden planlanmış ifadelerle ceza sorununu ortadan kaldırmayı hedefleyen bir kurum. Kıskandım öldürdüm, kızlık soy ismi kullanıyordu öldürdüm, takside öne oturdu öldürdüm, sosyal medyada önceki soy ismini kullanıyordu öldürdüm, açık giyiniyordu öldürdüm.
Aynen.
Bunların hepsinin haksız tahrik sebebi yaratmaya çalışan bir patolojik bakış açısı var. Şimdi burada yine bir benzerini görüyorsunuz. Aşamalarda 3 defa haksız tahrik savunması değişmiş. 3 defa. Soruşturma aşamasında bana şantaj yaptı, menfaat temin etti, ailemle tehdit etti diyor. Şantajdan şikayet yok. Tehditten şikayet yok.
Hı hı.
Video yok, görüntü yok, iddia ettiği mesajlar yok. Amerika Birleşik Devletleri'ne müzekkere yazdı mahkeme. Android telefonun şifresi geldi. Siber suçlara yazdı. Hiçbir iddia edildiği gibi şantaj mesajı yok. Sonra dava açıldı. Dava açıldıktan sonra kovuşturma aşamasında bir mektup yazdı. Bu sefer de dedi ki bana alkol verdi, serhoş etti, bir hemcinsimle ilişki yaşattı. O görüntüleri kaydetti. Onunla ilgili şantaj iddiası var. Yine mail adreslerine bakıldı, telefonlara bakıldı, Android şifresi geldi, siber suçlara yazdı mahkeme. Bahsedilen video, şantaj videosu yok. Buna ilişkin hiçbir veri yok, fotoğraf da yok. Bu sefer çapraz sorgu, duruşma günü geldi. Ben kendisine sordum, niçin öldürdün? Bu sefer dedi ki benim öldürme niyetim yoktu. Rüya Park AVM'nin önünden aldım, kadük bir bağ evine götürdüm. Kullanmadığımız, konuşacaktım. Aniden çantasından bıçak çıkardı. Kolumu kaldırdım, beni bıçakladı, panikledim, o yüzden öldürdüm. Halbuki olay yerinde bulunan bıçak yok. Adli tıp raporuna göre koldaki bıçak kesisi değil, bir sıyrık, yani abrazyon.
Onunla da yetinmedik. Adli tıp hekimini duruşmaya çağırdık. O da dedi ki burada bir bıçak kesisi yok. Sıyrık var, abrazyon var dedi. Yani aşamalarda 3 defa haksız tahrik savunması yapmış bu sanık Cemal Metin Avcı. Üçü de birbiriyle çelişiyor. Üçü de dosyadaki delillerle desteklenmiyor. Ve Yargıtay oy çokluğuyla verdiği kararda önce haksız tahrik uygula diyor. Sonra da bu canavarca his yok diyor. Ya bir insanı diri diri yakmak nasıl canavarca hisle öldürme olmaz? Bu canavarca hisle öldürme değilse ne olur?
Yani ben Rezan Bey hiç anlamıyorum.
Haksız tahrik savunması 3 defa değişmişken, dosyadaki delillerle desteklenmiyorken, yani siz nasıl haksız tahrik uygulanmalıdır diyorsunuz <coughs> sanığın ifadesine kutsiyet atfederek.
Burada
Dolayısıyla nereden bakarsanız bakın hukuk garabeti mahiyetinde bir karar.
evet, Mehmet Görgülü Hocam belki hani sormak istediğiniz bir şey olur mu bu adli tıpla ilgili kısmında?
Yok, şöyle ben ilgiyle ve enteresan bir şekilde izliyorum. Yani inanılmaz ortada tuhaflıklar var. Bir defa şu adli tıp raporunda eğer kişi ölmede, yani yakıldığı esnada canlıydı ise canavarca his ve eziyet tanımını yeniden yapmak gerekiyor. Yani eğer bir insan diri diri yakılarak öldürülüyorsa ve şimdi verilen ifadeleri de dinliyorum da şimdi birinci Rezan Bey söyledi, abrazyon diye bir şey, sıyrık demektir bu. Efendim o bir sıyrığı bıçakla tehdit veyahut da beni öldürmeye teşebbüs etti diye kullanıyor ki bu bir savunma mekanizması. Doğru bir savunma kesinlikle değil. Hani değil abrazyon sıyrık.
Bıçak kesisi de değil adli tıp raporuna göre. Adli tıp yani bıçak kesisi değil diye rapor verdi buna.
Tabii anlıyorum yani bu bir sıyrık şey. Hukukta bir deyim vardır ya, hayatın olağan akışı içerisinde asla ve kata olacak şey değil ama kişi kendini savunmak için böyle bir argümanı bulmuş.
Aynen.
İki, ben bununla ilgili gelmeden önce birkaç tane yayını da okudum.
Hı hı.
Hukukla ilgili de yayınları okudum. Canavarca his ve eziyet çektirme kavramı konusunda hukuki birimlerin kafaları karışık.
Hı.
Ceza, eziyet çektirme, eziyet suçu tamam TCK'da tanımlanmış bunlar ama eziyet çektirme suçunun ne olduğuna dair tanımlamada Yargıtay'ın çeşitli içtihatlarında birbiriyle çelişen kararları var.
Hı.
Canavarca hisle denilen kavramda yine Yargıtay'ın bazı kararlarında çelişkiler var. Dolayısıyla ben şunu anlıyorum. Kanunun gerekçelerine baktığımda ise yasa koyucu tarafından yapılan gerekçelerinde bunların tam tanımı da yapılmamış. Sadece orada canavarca his ve eziyet çektirme ki TCK 82 sanırım ikisi de yan yana söyleniyor. Şimdi bunları yaptıktan sonra bunun tanımını koymadığınız takdirde bu
Eziyet çektirme, çok özür dilerim. Eziyet çektirme suçunun sübutuna gerek yok Türk Ceza Kanunu 82'ye göre nitelikli halin uygulanması için.
tabii
Yani eziyetin fiilen çekilmiş olması. Canavarca hisse de yani failin buradaki hissiyatı belirleyici, saiki belirleyici.
yok
Eğer failde acıma hissi yoksa canavarca his vardır. Ben sizden farklı olarak kanunun gerekçesinin çok açık tartışmaya mahal vermeyecek kadar aşikar olduğunu söylüyorum. Kanun koyucu gerekçede 82. maddede <clears throat> canavarca hissi somutlaştırırken Orada çok net bir şekilde şunu vurgulamış: diri diri yakma canavarca hisle kasten öldürmenin en tipik örneğidir demiş.
Şimdi şunu söyle, tamam doğru ama acıma şöyle.
Kanun koyucunun gerekçesinde atıf yapmış olduğu olay somutta vuku bulmuş bir olay an itibariyle. Burada nasıl bu uygulanmıyor ve tatbik edilmiyor ama bunu anlamak mümkün değil teknik açıdan.
Ya tamam. Şimdi şunu söyleyeyim. Acıma hissinin olmaması dediği bir kavram biraz muallakta bir kavram. Çünkü cinayet işlerinden hiçbirinde doğru dürüst acıma hissini zaten aramak doğru değil. Buradan da canavarca hissi ve eziyet çektirme kavramını çıkartmak çok doğru değil. Kaldı ki Yargıtay'da verdiği kararlarda bu kavram konusunda ciddi anlamda kafanın karışık olduğunu biz görüyoruz. Ama burada net olan bir şey var. Bakın ben hem adli bilimciyim hem psikolog olarak da söylüyorum. Bir kişi canlı bir şekilde yakılıyorsa bu canavarca his ve eziyet çektirmedir. Net yani, bunun ötesi yok. Kaldı ki bazı içtihat kararlarında da yakmayla ilgili o gerekçelerde de var. Yine eziyet çektirme veyahut da canavarca histen bahsediyor. Dolayısıyla bu somut olayda mevcut durumlar net bir şekilde şunu ortaya koyuyor. Canavarca his var ve eziyet çektirme var. Ben öldürmek istemedim. Ya öldürmek istemediğin kişinin kafasına 3-5 tane darbeyi vuruyorsun.
Ölüm vuku bulduktan sonra
Kanıyor. Sonra boğuyorsun. Olmadı benzin alıyorsun. Bütün bunların hepsini yan yana getirdiğimde eylemsel olarak yapmış oldu.
Sim kartını dört parçaya bölüyorsun, atıyorsun her birini bir parçaya.
O tamam, hani onu işte cesede kötü muamele gibi bir tuhaf yorum yapabilirler ona da ölmeden önce bu yapılan eylemlerin tümünün altında efendim benim öldürme kastım yoktu deyip efendim bunun öldürme kastı yoktu o yüzden cezada indirime gidelim demek hukuken ve aklen ve tıbben kabul edilecek bir kavram değil.
Tasarlama.
Ay evet yani.
Mümkün değil böyle bir şey.
O öyle ölmüyor, böyle ölsün. Öyle olmuyor, böyle olsun.
Nasıl öldürecekti peki?
Daha ne yapacak?
Kafasına vurmuş, boğmaya kalkmış, bir de yakmış. Net bir şekilde ölümünü garanti altına
Daha başka bir şey kaldı mı yani?
Ya cenin şeklinde 1.80
almak için. Ve acı çekiyor bu arada insan.
Tabii.
boyundaki bir kızı cenin şeklinde bağlıyor, diri diri varile koyuyor ya bu.
Biz bunu Sıddık Bey, biz bunu Pınar Hanım'la daha önce bir programda işlemiştik. O varilin içerisine nasıl konduğuna dair fiziksel özelliklerini de
Yaptık onu hocam.
Evet.
söylemiştik. Kardeşi geldiğinde işte efendim ben görmedim, yanıyordu, ne olduğunu anlamadım dediğinde biz şunu söylemiştik.
Evet.
Bu kadar uzun boylu birisini varil içerisinde yakılmasında görülmemesi mümkün değil diye de konuşmuştuk.
Aynen. Varilin içine hatta 1.80 boyunda birini soktuk yani.
Biz bunu Pınar Hanım'la değerlendirmiştik.
Ve
Pınar
Hayır, evet onu
baktık.
Hanım,
Yani bayağı tatbikat yaptık.
yaptık ve görülmemesi mümkün değil.
Annesinin bile sigara izmariti benim
Buyurun.
Pınar Hanım,
kızımın çıktığı varilde vardı.
Buyurun Rezan Bey.
ben biraz meşgulüm. Var mı bana soracağınız bir soru? Kapatmak zorundayım.
Ya bundan sonraki süreçte nasıl bir adım atılacak onu da öğrenelim sizden avukatı olarak.
Yoğunluğum var. Biz Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına itiraz yetkisinin kullanılması ile ilgili Ceza Muhakemesi Kanunu 8.
Sonra biz zaten Yunus Emre...
maddesine göre başvuru yaptık.
Bugün de bir bozma kararı geldi.
Başsavcılık Evet. Bizim başvurumuz neticesinde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı itiraz yetkisini kullandı. Bozma kararı demeyelim ama karara itiraz etti.
Tamam.
Bu itiraz üzerine Yargıtay 1. Ceza Dairesi'ne dosya gidecek. 1. Ceza Dairesi kararını kaldırabilir ve düzeltebilir. Ya da bu itirazı reddedebilir ve Ceza Genel Kurulu'na gidebilir. Yargıtay 1. Ceza Dairesi şayet kararını kaldırmazsa dosya Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na gidecek. Ceza Genel Kurulu son sözü söyleyecek. Biz adaletin tecelli edeceğini, maddi gerçeğin ortaya çıkacağını, kamu vicdanının bu süreçte rahatlayacağını düşünüyoruz. Ve sonuna kadar da hukuki mücadelemiz zaten devam edecek. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının onanması gerektiğini düşünüyoruz. Hem burada canavarca hissin olduğunu hem tasarlamanın olduğunu. Çünkü Rüya Park AVM'nin önünden almış, kullanılmayan bağ evine gitmiş, cinayetin bütün delillerini planlamış, hatta sonrasını da planlamış. Biraz önce Sıddık Bey söylediği gibi telefonu dörde ayırmış, sim kartı dörde ayırmış, değişik yerlerden sinyal versin diye. Profesyonel bir kadın katili var, bir cani var karşımızda. Öyle olunca da biz hem tasarlama hem canavarca hissin Ceza Kanunu 82. maddesi bakımından somut olayda tatbik edileceğini düşünüyorum. Hakeza haksız tahrik indirimi zaten dosyayla desteklenmiyor delillerle. Aşamalarda 3 defa değişen, çelişki arz eden bir durum. Tamamen cezayı ortadan kaldırmak için artık kadın cinayetlerinde sanıkların ezberlenmiş, kurgulanmış bir şekilde dermeyan ettiği bir savunma. Bunun da tatbik edilmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Ağırlaşmış müebbet hapis cezasında Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın itirazı üzerine onaması gerektiği kanaatindeyiz. Umut ediyoruz. Maddi gerçek ortaya çıkar, kamu vicdanı rahatlar. Aksi halde düşünün, Türk Ceza Kanunu 29. maddesine göre bu haliyle Yargıtay'ın bozma ilamında gösterdiği haliyle karar kesinleşirse ceza miktarı 12 yıldan 18 yıla kadar hapis cezasına geliyor. Ve ağır haksız tahrik uygulanırsa, 12 yıl verilirse 2027 Temmuz'da bu cani henüz rehabilite ve ıslah olmadan topluma kazandırılacak 2,5 yıl sonra. Bir ceza infaz hukukunun evrensel prensibi ıslahtır. Temel amacı da ıslahtır. Veya 18 yıl hapis cezası verilirse şartla salıverme ve denetimli serbestlikten sonra 6,5 yıl sonra 2031 Temmuz'da tahliye olmuş olacak. Bu durum açıkçası hem Türk hukuk tarihine geçecek hukuk garabeti mahiyetindeki bir durum ve karar, hem de kamu vicdanını ve müvekkil aileyi de ziyadesiyle rahatsız eden bir durum. O yüzden biz ağırlaşmış müebbet hapis cezasının burada adil, hakkaniyetli bir ceza olduğunu düşünüyoruz ve bu kararın da bu haliyle inşallah Ceza Genel Kurulu tarafından onanacağını düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Rezan Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, kolaylıklar diliyorum.
İyi günler diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun. Şimdi önemli bir nokta, buradan yola çıkalım istiyorum. Hem hukuken hem de işin diğer boyutları ile ilgili. Bakın, öldürmek gibi bir niyetim yoktu dersem ben şimdi. Diyelim ki kazara gelişti her şey. Yani aslında konuşmak gibi bir niyeti vardı.
Orada hararetli bir şeyler oldu. Tamam Pınar dedi ki ben şunu istiyorum, bunu istiyorum, vermezsen şu olacak. Anana söyleyeceğim, babana söyleyeceğim. Arbede çıktı, öldürdün. Şimdi hocam çok güzel anlattı. Kafasına vurdun. Şimdi normalde bunu planlamayan biri, Yunus Emre Bey'le de istişare ederek gidelim istiyorum. Panikler değil mi? Yani hocam siz bunu daha iyi bilirsiniz. Yani yanlışlıkla birini hani başına vurdunuz diyelim, yere düştü ve kanlar akmaya başladı. İnsanın ilk tepkisi ne olur?
Kan korkutucu bir sıvıdır.
Evet.
Özellikle erkekler kandan inanılmaz derecede korkarlar. Kadınlar daha cesurdur. Dolayısıyla bu gibi durumda görülen o kan kişi üzerinde çok farklı ve olumsuz etkilere sebep olur. Paniğe neden olur.